Evet arkadaşlar, günümüzde her gün Türkiye'de 8 milyon kapak çöpe atılıyor. 8 milyonu 8 çarpı 10 üzeri 6 diye yazarsak. Her gün 4 günde çöpe atılan. O zaman bir günde 8 çarpı 10 üzeri 6 kapak çöpe atılıyorsa 4 günde 4 çarpı 8 çarpı 10 üzeri 6 tane kapak atılacak. Bununla 2 tane engelli arabası alınıyor. 2 tane engelli arabası. Buna göre 256 adet engelli arabası alması için çöpe atılan kapak çöpe atılmayıp toplanır, geri dönüşüme verirse 250 adet engelli arabası alınıyor. Evet, kaç tane kapak olduğu soruluyor. Buna da soru işareti koyalım. 256 tane engelli arabası almak için kaç tane kapağa ihtiyacımız vardır? Buna bakalım. Doğru orantıdır. <clears throat> 256 ile 256 dediğimiz 2 üzeri 8'dir ile 4 çarpı 8, 4'e 2'nin karesi, 8'e 2'nin küpü diye yazarsak çarpı 10 üzeri 6'yı bir de bölü 2'ye geri böleceğiz. Evet, bunun sonucunda kaç tane olduğunu bulmuş olacağız. Kaç tane kapağın olduğunu bulmuş olacağız. Payını çarpacak olursak 2 üzeri 8, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 13 olur. Paydayla sadeleşirse 2 üzeri 13 eksi 1 olur. Çarpı 10 üzeri 6 olur. Yani 2 üzeri 12 çarpı 10 üzeri 6 olacaktır bu. Bunu da şu şekilde yazabiliriz. 2 kare çarpı 10'un 6. kuvveti diye yazarsak 2 karenin 6. kuvveti 2 üzeri 12'dir çarpı 10 üzeri 6'dır. 2 kare 4'tür. 4 çarpı 10 üzeri 6'dan yani 40 çarpı 10 üzeri 40 üzeri 6 sonucuna varırız. Cevabımız da E şıkkıdır.